Üf, ne koydum havada be.
Yasla yasla yasla. Karşı taraf uçak almış.
Aynen şu yerdekine yazdı.
Aa!
Hasan abi kusura bakma.
Hiç bakmadım ya.
Aynen.
Arkanda arkanda Mert.
Az siktir.
Yapıştır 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 yapıştır.
E, yapıştır.
Of.
Evet Berkay, intikam soğuk yenen bir yemektir kardeşim.
Hayır.
Abi şu çok kötü oluyor ya.
Ben araba aldım gençler.
Gördüm.
Nasıl aldın lan? İnme arabadan ha.
İnip başka araba alıyorum abi.
Üf.
Yerde birini ezdim.
Uçak ne alaka?
<clears throat> Uçaklar şu köşelerde var.
Arkada bak.
Lan!
Lan.
<laughs> Aha. Arkanda arkanda arkanda.
Hadi be. Ulan düştünüz, bende düştün göründü.
Araya sıkıştı. Yapıştır yapıştır yapıştır.
Oo çok kötü işte.
Sıkıştı sıkıştı.
Deva. Diğeri de beni bıçaklayan adam.
O da gelemiyor.
Aa, geliyor
Ah.
Ha.
vallahi. <laughs> Bildiğin geliyor.
Düşme.
Kaçırma. Kitlenip sık. Kaçırma. Hadi be.
Biraz daha aşağı atarsa gidecek.
Bilmiyorum.
Ah. Ohoho.
Oo.
<laughs>
Efsane vurdu.
Oha.
İyi vurdu. Berkay seni oradan alalım kardeş. Sık bana.
Gel abi.
Bana sık ve öl. Sık bana. <laughs> Beni sikecekler galiba.
Hayır.
Berkay'ı alıp da gideyim ben.
<laughs>
<laughs>
Oo.
Volkan'ı aldım. Diğer orospu çocuğunu almak istiyordum. Hayır. Çok yani çabaladım.
İntikam. <laughs>
Çabaladım. Evet. İntikam alındı yani.
Of.
Vay. Sana sıktım iki tane.
Bak bu o,
Çıkarken de Armağan sıktı.
Aa.
o an direkt bana
Ananı sikeyim be.
Ya Mert var ya.
sıkan
Berkay.
Abi dur. <laughs> Dur abi.
Berkay.
Abi dur.
Berkay.
Abi her round böyle mi olacak ya?
Volkan. Lord Kaliber'in amına koydum. Artık inebilirim.
Hasan abi buna bir son verelim abi.
Hayır kaç.
Oo. <laughs>
Amına koyayım.
Oo iyiydi.
Kapat kapat. Tamam bırakırım ya.
Aşağıda inerim.
Abi öyle bir nişan almışsınız ki yani. O iki roketi de yiyecektim.
Aynen o zaten bayağı bir dağıtacaktık yani.
Uf. Hayır, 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 hayır. Aa, ölmedim, ölmedim.
Yırttın aynen. Ha siktir. <laughs> Bana bak.
Adam bir intihar
Harakiri.
Kamikaze'ye bak amına koyayım.
Allah. Evet. Aferin. Alkış.
Yine aynı hata ya.
Volkan pusuda bekliyor adam.
Oh.
Evet.
<laughs>
Gel. Selam Hasan abi.
Aleykümselam.
<laughs> Gel abi ya.
Ne beni indireceksin ha? Ha? Beni indireceksin ha?
Ya hayır ya yine mi? Ya. <laughs>
Atamadım değil mi? Attım mı? Attım valla. Evet, benimle grup seks yaptılar. Mert ne yapıyorsun?
Hasan abi güzel.
Hey kanka.
Yanlış anlamış olabilir misin oyunu? Gel al amına koyayım. Al. Al.
Lan şuraya bir ineyim var ya, kitabını sikeceğim.
Aa!
Amına koyayım. Al amına koyayım.
<laughs> Kanka ya. Allah kahretmesin.
Allah.
Sıçın Boran'ın abi.
Amına koyayım, yavaş olun be, yavaş olun be, yavaş olun be.
Sıç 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 sıç. Bırakmayın gidemezsin.
To- Tophaneye çevirdiniz amına koyayım.
Oha amına koyayım.
Yapıştır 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 yapıştır.
Geldi geldi.